Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsmailağa cemaatinin yeni lideri keramet yalanı. Bugün isterseniz bunu konuşalım. Kıymetli Müslümanlar, unutmayın, bir yerde bir tarikat ya da bir cemaat varsa, orada yaşlı bir adam varsa ve putlaştırılıyorsa bilin ki orada koskoca bir yalan vardır. İsmailağa cemaatinin yeni lideri Mahmud, yani eski lideri Mahmud Efendi ölmüş ve yerine de Hasan Efendi gelmişti. Mahmud Efendi için de yıllarca keramet sahibi dediler. Hatta bununla ilgili birçok rivayet anlattılar, hikayeler anlattılar, Azrail'le geçen sohbetlerini vesaire. Yalansa lütfen düzeltin, yorum olarak belirtin. Yine aynı tarikat ya da aynı cemaat bu sefer de yeni lideri için bir keramet uydurması yaptı. Bir de bunu ballandıra ballandıra aynı saatler içerisinde anlattılar. Zaten buradan da bu aslında açıkça gözüküyor. Görünüyor. Birileri bir düğmeye basmış ve demiş ki böyle bir şey oldu, yayınlayalım. Müslümanlar, keramet sahibi kişiler kerametlerini gizlerler. Yıllarca kimse onların ne kerametini haberdar olur ne de başka bir şeyden. Ki kaldı ki keramet sahipleri bunun için bir mücadeleye de girişmezler. Onların tek bir isteği vardır. O da Allah'ın huzuruna tertemiz çıkabilmek, Allah'ın dinini yaşayabilmek, yaşatabilmek, elinden geldiğince İslam'a hizmet etmek. Bu yalanda iddialara göre Hasan Efendi çevresindeki müritleriyle beraber o kutsal yere gidiyorlar. Allah tabi herkese oraya gitmek nasip etsin, görmeyi nasip etsin o güzel yerleri hakkıyla. Bir asker geliyor tabi, işte o kalabalıkta fotoğraflar çekiliyor. Sonra bir yerlere gönderdiğini falan söylüyor ki zaten kalabalık, yani böyle bir zaten İslamiyet'te böyle putlaştırma şeyleri genelde bu tarikatlarda oluyor. Çünkü onlar bu şeye çok şeyler yani uzaklar. Araştırırsanız daha iyi anlayacaksınız. Şimdi uzun uzun anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Tabi atıyorlar onların iddiasına göre bir yerlere gönderiyorlar kim bunlar diye. Sonra tabi o asker, oradaki görevli, ya ne var diyor bu grubun ortasında bir bakalım diyor. Hasan Efendi'yi görüyor. Sonra demiş ki Allahu Ekber, Subhanallah falan filan deyip gitmiş.
Bizimkiler de aha demişler işte burada bir keramet gördüler. Kim bilir demişler Hasan Efendi de ne gördüler acaba falan. Ya Allah aşkına öyle mübarek bir yerde görülmesi gereken kişi sizce Hasan Efendi denen zat mı? Allah karşısında herkes eşit. Kulun kula üstünlüğü meselesi yaptığı hayırlı işlerdir. Oysa tarikatlarda bu tamamen Kur'an'a teslimiyet yoktur. Hatta olmayan hikayeleri Allah adına konuşan bir yapı da kerameti. Bırakın İslam'ın meşalesinin ışığı dahi yoktur. Şimdi burada düşünülmesi gereken şu. Asker geldi, yani görevli geldi. Hasan Efendi gördü. Subhanallah, Allahu Ekber deyip gitmiş. Diyor ki acaba diyorlar ne gördü? Ne görebilir? Aklınızdan bir düşünün bakalım. Ne görmüş olabilir? Kendi kendinize bir sorun. Hasan Efendi de ne gördü acaba? Aklınıza ilk gelen ne? Doğru değil mi? İşte bunlar bu kadar da ileri seviyede yalancılar. İleri seviyede de Allah'a, Allah'ın Resulüne de iftira atacak. Onu da kendi oyunlarına, kendi uydurdukları dine alet edecek kadar da alçaklar. Alçaklar diyorum çünkü Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de olmayan, olmaması gereken olaylarla beraber insanlara bu dinmiş gibi anlatılması son derece yanlış. Ondan sonra ateistler, deistler, farklı din mensupları bunların anlatılarını gerçekten de İslam zannedip soru soruyorlar. İnternette ben görüyorum. Ya Kur'an'da yok. Adam diyor ki İslam'da bu var. Ya yok yok, Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Hatta tam zıttı var diyorsun ama diyor anlatıyor. Adamı ikna etmeye çalışıyorsun bir de. Diyorsun ki yok Kur'an'da. İşte bunun gibi, bunlar gibi insanlar yüzüne. Bakın kalabalıklar sizi şey yapmasın. Ya bunlar kalabalık. Bunlar işte bu kadar insan geri zekalı mı? Bu kadar insan aptal mı? Bunlar hiç mi görmedi? Görmez arkadaşlar. Görmek isteyen Kur'an'ı açıp bakan zaten görecek. Ama siz Kur'an'ı Arapça okumaya devam ettiğiniz sürece hiçbir şey anlamayacaksınız. Düşünün. Sevgilinizden size bir mektup gelse. Fransızca, İngilizce, her ne dil bilmediğiniz bir dil olduğunu düşünün. Ona geri cevap olarak Türkçe mi yazacaksınız? Onu anlamanın yolunu bulmanız lazım. İşte burada da Türkçe devreye giriyor. Okuyun. Ya ben anlamayacağım, anlamıyorum diyorsanız o sizin ahmaklığınız. Anlamayacak hiçbir şey yok. Her şey apaçık ve net aslında. Bazı olaylara takılmamanız gerek. Her şey açık ve net.
Her şey apaçık ve net. Bu Allah'ın zaten kendi beyanı. Ayet bu. Apaçık olarak indim. Ve yalnızca diyor ondan sorulacaksınız. Başka bir şeyden değil. Şimdi keramet haktır diyecekler yorumlarda efendiler. Tekrar söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir şey yok. Açıp baktığınız zaman göreceksiniz. Kerametin ne olduğunu da anlarsınız o zaman. Sanırım İsmailaağa cemaati yeni liderini ünlü yapmak için böyle bir olaya başvurmuş. Yazık yani. Yaşlı adam. Bırakın rahat rahat yaşasın, yaşı da ilerlemiş ve ölsün. Bari sizi dinleyip sizi dinleyen garibanları da boşuna kandırmayın. Bu işleri de bırakın. Gelin Kur'an'a tabi olun. Yeni liderini pek önemsenmediğini düşünüyorum ben. Böyle bir olaya kalkışmalarının sebebi de bu olabilir. Tabi Allah akıl versin. Selam ve dua ile. Bu arada şunu da söylemek lazım. Keramet arıyorsanız Kur'an'a bakın. Kulun kula hiçbir faydası olmaz. Olması da zaten mümkün değil. Evet, yaşlara yardımcı olmak, onlara güzel bakmak, onların bakımını üstlenmek var. Fakat rica ediyorum, cemaatlerin anlattıklarını İslam olarak nitelendirmeyin. Cemaat ve tarikatların çoğunun anlattığı İslam içerisinde olmayan farklı bir din. Tekrar söylüyorum. Cemaat ve tarikatların anlatmış olduğu şeyler İslam değil, İslam dışında farklı bir inanış, farklı bir din. Yani Mekkeli müşrikler gibi. Kitapta olmayana İslam dini olarak anlatanlara ne diyoruz? Yazıklar olsun diyoruz. Tabi Hasan Efendi'nin şimdi kendi bir beyanı yok. Ben keramet gösterdim diye. Ben buyum dediği de yok. Öbürünün de gerçi yoktu öyle. Ama onun yanında olan kişiler onları böyle ünlü yapmak için daha çok bize insanlar gelsin diye her şeyi yapıyorlar. Bir de biliyorsunuz bu Gaziantep Urfa civarında bir tane de bademci var. O da elinden sözde badem çıkarıyor. İllüzyonist'in teki. Mübarekler, Müslümanlar. Bu tarz kişilere inanmayın, aldırış etmeyin. Selam ve dua ile. Allah'a emanet.